Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Donald Trump, Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri ile arasındaki ticaret açığını, ülkenin petrol ve doğalgazını büyük ölçekte satın alarak kapatması gerektiğini, aksi takdirde tarifelerle karşılaşacağını bildirdi. Trump, göreve başlamadan önce ise Avrupa Birliği için tehdit dolu söylemlerde bulundu. Donald Trump, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında olan ticaret açığının nasıl kapanacağına değindi. Trump, Avrupa Birliği'ne yeni bir ticaret savaşı tehdidinde bulunarak, bloğun daha fazla Amerikan petrolü ve gazı satın alması gerektiğini, aksi takdirde gümrük vergileriyle karşı karşıya kalacağını söyledi. Trump, kendi sosyal medya platformu Truth Social'da, A B'ye, Amerika Birleşik Devletleri ile olan muazzam açığını, petrol ve gazımızın büyük ölçekli satın alımıyla kapatmaları gerektiğini söyledim. Aksi takdirde, sonuna kadar gümrük vergisi ifadelerini kullandı. Trump, geçen ay, başkanlık görevini devraldığında Meksika, Kanada ve Çin'den gelen ürünlere yönelik tarife planını duyurmuştu. Göreve geldiğinde ilk kararnamelerinden biri olarak Meksika ve Kanada'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen tüm ürünlere ve saçma açık sınırlarına yüzde yirmi beşlik bir tarife uygulamak için gerekli tüm belgeleri imzalayacağını belirten Trump, bu tarife, fentanil başta olmak üzere uyuşturucular ve tüm yasa dışı yabancıların ülkemizi istilasını durdurana kadar yürürlükte kalacaktır ifadesini kullanmıştı.